Herkese merhabalar, selamlar, saygılar. Rabbime şükürler olsun ki bizi e, Arife gününe kavuşturdu. Yarın da Kurban Bayramı. Arefeniz mübarek olsun. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Sağlık olsun, sevgi olsun, başarı olsun. Ee, tabii ki e, dünyada ve ülkemizde bir virüs denen illet var. Allah e, bu illeti en kısa zamanda bitirsin inşallah. E, cümlemizden uzak olsun. Evinizden sağlık, neşe, mutluluk, bereket, başarı eksik olmasın. Ee, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Yolu sevgiden geçenlere kocaman selamlar. Tekrar Kurban Bayramınızı tebrik eder. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. İyi bayramlar. Ben Tuncay Bayram.